Arkadaşlar! Yeri gidek açma yanına alak gerek. Yürüyün! Yürüyün lan! Ama esas da ben gelmeyeyim yeri fiyan var mı? Zaten aklım eksik. Yorum köyümüzde geldiler, elini konuşup kızı aldı götürüyor ustaya. Şimdi ne diyecek biliniz mi? Muhtarın oğlu kara üstünü sağlayacak. Kızımızı geri isteyecek. Verirler mi yoksa vuracak mı? Yok yorum biz kızımızı vermek derlerse köylerin bağını, köylerin bağını çevirek. Müslüman köyü değil mi lan burası? Lan köyün şerefi iki paralık oldu lan. Lan bu köyün şerefi iki paralık olacak lan. Düşün peşime. Anasını da ben sevdim diyorum. Askere gittim geldim şimdi kendime sağla.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dibi dibedir dam.
Kız yapma kız. Hele yüzünden de sana iki çift kana gidecek. Hele bak hele bak. Kız beni götünden mi dinliyorsun? Tamam konuşun. Kız muhtarın oğlu Karasun gelip Karasun. Senden konuşmak istiyormuş. Selamünaleyküm. Kız bak ayıp. Şimdi buradan erkek erkek konuşuyor da sen anaya karışma. İşin yanında ayıp. Belli olmaz yani, anlıyor musun?
La sen de bak küçücük uşaksın. Yavanhane gitme. Seni şakır şakır sillelerim. La yürü sen nenin yanına git esas da. Kalk. Yürü gel öpeyim seni bir. Ondan sonra git yürü. Eşek oğlu eşek.
Hele yeri sabahtan beri soytarılık edin satan.
Avrat hayli edek.
Yorum ne dek herif, itin ayağını taştan mı esirgecek?
La bak sen de yeri nenin yanına.
Baba nenem beni karaladı ki.
Mazmar diyorum muhtarın oğlu Karasun gelin. La Karasun geliyor.
Kaçın.
Merhaba dayı.
Merhaba dayı.
Ee, ee. La Mehmet bakayım da arvatın götü başı tuttu var ya.
Daha öz.
Göber sen de.
Oğlum hiç uzatmaya. Kızın kıyımı bende. Köye giden gelen eksik olmaz zaten. Vururum size hiç. İtirazım var la.
Bizim sülaleye asık biliniz oğlum.
Ya sülalen kadar başına da üç düşer. Bok oğlum bok.
Lagara ölsün. Daha benim yakamı ne zaman bırakacağız?
Hep avradı konuşayım Ahmet lan.
Beni bacılarına mı benzettin pis herif?
Hele gel bak senden erkek erkeğe konuşak.
Yorum çık Ahmet, biz sana aklı başında bir adam ellerdik. Avradım bizi de pabuç teki kadar lan. Baksana bir, bir arkamızdan geliyor. Soğan erkeğe mi oldun ne ettin oğlum zar? Sakal saydırsın oğlum sen. Ayıp değil mi oğlum? Gittin de kondurdu Mustafa'nın kızını kaçırdın. Ettiğin denksizliğin haddi hesabı yok oğlum. Bu büyük kızı gelinse de ben de başını alacaktım. Rezil ettin bizi. İlla alime rüsva ettin bizi. Böyle olmaz bak. Bak bir de olmasın böyle bir şey. Bir daha dikkat et, böyle kızını kaçırma. Adamı da adamını bozma. Ne bakın oğlum?
Sabaha bak. Eğer Allah'ım versen gene vermem oğlum. Kusura bakma. Al şu deli olan beni iyi bilir. Gel de üçgen adamı. Ha ne mi?
Gelirse biz bu şu tatlıya var. Bu böyle olmaz yani. Ayıp.
Defol git. Ne diyorsun sen?
Oğlum biz kız almaya geldik. Bak sen kızı vereyim mi vermeyeyim mi? Bizi gel sana vaziyet ettin bizi. Rezil ettin, kepaze ettin lan bizi lan. Kızım aşıtma harda haberin var mı?
Ne bileyim aslan emmi zaten kedi küfte yoğuruyordu.
Hele bakayım yoğurmaya demiş bizim gelin ya. Kızım aşıtma yavrum neredesiniz ya? Gelin de iki çift kana gidelim gelin gelin gelin. Aşıtma! Ananın sarak orası nerede bunlar ya?
Buyur baba gelin köfte yoğurdum, bir emrin mi var?
Ya karıya gidelim yormayın. Neredesiniz ya? Kızım aşıtma hele yukarı gelin de böyle konuşak ya. Bazı konularımız var ya, konuşmamız gerekiyor ya. Hele şu yukarı bir çıkayım da ben çıkacaksam ya Allah fazla çıkamıyorum, tansiyon var bende. O daha fazla, fazla şimdi basama basamadım o işte.
Buyur baba ha içeri gel de küfteyi. Aa teze teze yoğurdum sıktım.
Kızım gönlüm benim oğlandan mı?
Baba sen beni bilin, sevmesem gelmezdim.
Kızım bizim oğlanın sağı solu belli olmaz.
Üstüne nöker getirirse karışmam.
Baba biz küçük uşakken bile Mehmet dayım gelir kapımızı taşlardı. Ya baba sen ne diyeceksin? İhtiyar halından boş ver. Hiç istifini bozma.
Kızım kaynananın bir ayağı çukurda. Yatına kadar teşte çamaşır yiyorsun. Ha ben namaza gideyim. Var mı bir isteğiniz?